Selam dostlar. yirmi altı Nisan'da özel bir eğitimimiz var. Rüyaların ruhunun dilidir. Hayatın sonsuz sınırsızın bir olanın rüyası. Rüya nedir? Çeşitleri. Zaman mekan koordinat belirleyerek rüya ile dalış yapma. Bilgi alma mümkün mü? Rüyaların sembol dili ve hayatı okuma. Rüya sembollerin detaylı incelenmesi, lucid rüyanın incelenmesi. Freud ve Carl Jung'un rüya yorumlarına bakış açıları, eş zamanlılık, rüyaların tasavvufi gerçekliği, Kur'an-ı Kerim'de rüya ve Yusuf Suresinin açılımı, gezegenlerin ay fazlarının ve astrolojik sembollerin rüyalarla bağı, neden rüya görürüz? Rüya ile şifalanma, rüya yogası, rüyada veya duru görüde tulpa yaratarak bilinçli rüya görme tekniği, beyin ruh bağı ve epifiz bezi nasıl okur yansıtır, N L P ve hipnoterapi nedir ve tekniği, zaman çizelgesi terapisi nedir, Eros ve Psyche'nin aşk hikayesinin size yansıması, kendi hikayeni yazma sanatı, stres, kaygı, depresyon, travma sonuçları, koruma yolları, rüyalarına yansıması, geçmiş gelecek şimdiden çıkış, anda olmanın sırrı, kuantumsal dolanıklık, öfke, unutkanlık, odaklanamama ve beyin ruh bağlantısı, uyku problemi, melatonin azalmasının sebebi, D M T bize ne yapıyor ve Merkaba, astral seyahat nedir, akış alma ve duru görü çalışmaları, kehanet ve kehanet merkezleri hakkında, telepati ve telekinezi nedir, rüya örnekleri ve yorumlama, simya sembolleri. Hepinizi bekliyorum. Konumuz kına. Kına aslında Arabistan'da yaprakları kullanılan bir ağaç. Yapraklar toplanıyor, kurutuluyor, öğütülerek toz haline getiriliyor. Mürekkep gibi saç ve sakal boyasında kullanılıyor. Hem kadınlar hem de erkekler tarafından Arabistan o bölgede çok beğenilen, Arapçada hınna, Türkçe'de kına. Ayrıca kınayı Peygamberimiz de tavsiye ediyor sağlık için, daha sıhhatli olmak için. Hatta kınanın baş ağrılarına, ağız içi yaralarına, sivilce, çıban, ateş yanığı, cilt, saç, sakal, tırnak sağlığına iyi geldiği söyleniyor. Hatta Peygamberimiz yaralansa, vücuduna diken batsa yaranın üzerine, dikenin battığı yere mutlaka kına koyarmış Peygamberimiz. İşte bu kızıl saç boyalarının falan kökeni bu kına ile alakalı, saça da çok iyi geldi. Ee, anlaşılan bayağı bir sağlıkla ilgili kullanılmış kına olayı.
Bunun dışında sinirleri gevşetiyor, rahatlatıyor, psikolojiye iyi geliyor falan. Böyle acayip antidepresan görevi görüyor. Merkezi sinir sistemine çok faydalı. Böcek savar durumu var. Ayrıca uyuz hastalığına bile iyi geliyormuş bu hayvanların derileriyle ilgili bir hastalık. Anlaşılan deriyle ilgili çok ciddi faydaları var. Ama kına ağızdan alındığı zaman yemek gibi bu sefer çok tehlikeli olabiliyor. Mesela hamile kadınlar çocuklarını düşürüyorlar. Bebeklere zarar veriyor. Bebeklerin derilerine falan. Şimdi insanlar için kına böyleyken cinler için de kına çok önemli. Biliyorsunuz kına yaktıklarını cinlerin. Aslında bu kına olayı bu cinlerle alakalı. Cinler aleminde kına birine sahiplenme belirtisi, benimsin işareti, nişan yüzüğü gibi düşünülüyor. Hatta bunu daha da ileriye götürüyorlar. Cin bir kadının eline kına yakıyorsa, vücudunda kadının da bununla ilgili belirtiler varsa, cin tarafından hatta tecavüze uğruyor ya da cin kadını sahiplenmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor da diyorlar. Bazıları yıllardır analiz yapıyorum. Elimize sabah kalktığımızda kına yakılmıştı diyenler bayağı bir çok oldu arkadaşlar bunca zamandır. Bunun için işte cinler sana düğün yapmış, kınalanmışsın, sahiplenilmişsin gibi derler. Veya cinler arasında bu kına meselesi mühürlemek anlamında aslında, insanı mühürlemek. Onlar için anlamı bu. Herhalde arkadaşlarına falan o cin tayfesi kime gidiyorsa diyor ki bu benim. Yani siz dokunmayın, ben bunu mühürledim. Böyle de diyor olabilir. E insan da evlenmeden önce kına gecesi yapıyor değil mi? Eline kına yakıyor gelinin, damadın. İşte bunlar birbirine mühürlendi mi diyelim ya da birleştirildi vaziyetinde. Peki bu cin tayfesi neden insanı mühürlüyor, neden sahipleniyor uygun gördüğü insanları acaba? İnsanın oluşturduğu bir enerji var. Bu enerjiden faydalanıyorlar. Bu bedenin içine girdiği zaman ruh, onların elde edemediği bu üçüncü boyuttaki fiziksel manadaki oldukça yüksek voltajdaki elektriği, insanın ürettiği elektrikten faydalanıyorlar. Gelmelerinin en büyük sebebi bu. Bizle ortak yaşama istemelerinin en büyük sebebi bu. Bu arkadaşların gündüzleri bizim gecemiz olduğu için genelde senin elin gece kınalanıyor. Sen uyuduğun zaman. Çünkü uyuduğun zaman kontrolü elden bırakıyorsun. Bu da istediği gibi senden faydalanabiliyor. O yüzden diyorum ki geceye yatarken Ayetel Kürsi falan açıp öyle yatın.
Mutlaka duanızı yapın, namazınızı, duanızı yapın, ondan sonra yatın. Ama e, bu arkadaşlar bunu seviyorlar dediğim gibi ve böyle de mühür koyuyorlar. Aslında kına bizim için de iyi, sağlığa faydalı. Daha çok da sinir hastalıklarına bak. Yine burada da bu söz konusu. İltihaba, böyle zehirli şeylere karşı faydalı. Ama bu arkadaşlar da anlaşılan bu kına izi bırakmayı, bu şekilde mühürlemeyi o yeteneğe sahipler. Bu şu da olabilir. Bizim derimize öyle bir nüfuz ediyorlar ki bizim derimizde de söz konusu olan bu özelliği aktive ediyorlar. Kına gibi iz bırakıyor. Peki bu eli kınalananlar sabahleyin kalktığı zaman elini kınalı olarak görenler ne yapacaklar? Ne yapmaları lazım? Bunun en güzel yöntemi, neresi kınalandıysa o yerin etrafına şöyle güzelce bir daire çiziyorsun parmağınla. Çember çiziyorsun. Sonra sağ baş parmağını çemberin içine baş parmağını bastırıyorsun. Önce bir yedi tane Ayetel Kürsi oku. Sağ baş parmağınla bastırarak çemberin etrafında sağ baş parmağınla bir dolaş. Sonra sağ baş parmağını yine çemberin tam ortasına koy. yirmi bir tane Ayetel Kürsi, yirmi bir tane Felak, yirmi bir tane Nas oku. Ardından Cin suresinin ilk beş ayetini yedi defa okursan, beş çarpı yedi yani yaparsan iyi olur. Sonra Saffat suresinin ilk on ayetini yine yedi çarpı on yaparsan güzel olur. Bunları oku. Özellikle Cin suresinin beş ayetini, ilk beş ayetini ve Saffat suresinin ilk on ayetinden bunlar çok rahatsız oluyorlar, çıldırıyorlar. Ama tabii ki Nas, Felak ve Ayetel Kürsi bunların bir numaralı düşmanları, en çok da Ayetel Kürsi. Bunların hepsini okuyacaksın bu şekilde. Şimdi yine çemberin tam ortasındayken parmağın en önemli duayı söylüyorum. Ben çok uzun yıllar boyunca binlerce defa bunu okudum. Üç tane ayet. Sad suresi kırk bir, Müminun suresi doksan yedi doksan sekiz, Saffat suresi yedinci ayet.
Şimdi söylüyorum. Birincisi Sad suresi kırk birinci ayeti. Hazreti Eyüp'ün duasıdır bu. Aynı zamanda. Meali, gerçekten şeytan bana bir yorgunluk ve işkence dokundurdu. Önce anlamlarını söyleyeyim, sonra okuyacağım. Müminun suresi doksan yedi doksan sekiz. Peygamberimizin duası bu. Anlamı, meali, Ya Rabbi şeytanların vesveselerinden, onların yanıma sokulmalarından sana sığınırım. Üçüncüsü, Allah'ın göğü koruması. Saffat suresi yedinci ayet. Meali ve orayı, dünya semasını her türlü şeytandan koruduk. Şeytanlar biliyorsun, gerçi insanın şeytanları da var da biz iki şeytandan da diyelim, hem insan hem de cin şeytanlarından. Tavsiyem üç yüz defa bunu okumanız. Her gün. Ama baş parmağın kınanın içindeyken de bunu yirmi bir defa oku. Tavsiyem üç yüz defadır. Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enni meseniyeş şeytanu binüsbün ve azab. Rabbi eyzu bike min hemazatiş şeyatini ve eyzu bike Rabbi en yahdurun ve hıfsan min külli şeytanin marit. Bu marit cinleri insanı çok yorar. Çok azılıdır bunlar. Saffat suresi yedinci ayet. O kadar önemli ki ve hıfsan min külli şeytanin marit. Bunu birleştirerek üç yüz defa her gün okuyun. Çok faydasını göreceksiniz. Her anlamda. Ama bu kınalı yere de sağ baş parmağını koyarak okursan, dediğim gibi en az yirmi bir, yapabilirsen üç yüz. Çok iyi gelecektir. Ve kınanın içindeyken bu baş parmağın dua ediyorsun. Allah'ım benim üzerimde bir bela varsa, bir musibet varsa, kötü enerjisi varsa, bu cinlerden, şeytanlardan varsa benden uzaklaştır Allah'ım diye dua ediyorsun. Bu kına izi hemen geçmez. Bir gün sonra akşam mesela sirkeyle, sirkeli suyla, sirkeyle o kınayı çıkarmaya çalışın.
Peki bu kına çıkmazsa ne olur? Hani benim sahibim var gibi olur diğer cinlere karşı. Ama bizim tek bir sahibimiz var, o da Allah. O yüzden bu kınayı çıkarmaya çalışacağız ve Allah'ın ayetlerine sarılarak her daimi korumamızı yapacağız. Özellikle bu kınalanan kişilerin bu şekilde dua etmeleri çok önemli. Şimdi bilim adamları da bu sabahleyin elde çıkan kına izlerini bir mantar türü, Tinea nigra denilen bir mantar, cildin en üst katmanlarına saldıran bir mantar enfeksiyonu olarak anlatıyorlar. Ama bunun ortaya çıkabilmesi için bu cinni arkadaşların bir şekilde sana müdahale etmeleri gerekir. Böyle bir durum söz konusu anlaşılan. O yüzden bunun olma ihtimali yüksek. Yani bunlar deriye etki ederek lazer ışını gibi orada kına renginde bu mantarı aktive edici bir fonksiyon sergiliyorlar. Ve kına izi oluşuyor baya baya. Tabi doktorlar bu cin şeytan kınalamasına inanmadıkları için sende bir mantar enfeksiyonu olmuş, o yüzden böyle olmuş derler. Ama ve lakin bu kına yakılması olayı zaten düğünlerde de düğünlerden önce insanların eline korunma maksadıyla yakılan kına olayının arka tarafında başka realiteler vardır. Hem cinler yapıyorlar bu şekilde hem de insanlar kına olayına gerçekten inanıyorlar ve koruduğunu da biliyorlar. Aynı zamanda bağ sahiplenme anlamında evlilikte falan kına yakılmasının sebebi de budur. Biliyorsunuz bu kına rengi ya da kızıl saçlı insanların daha ateşli olduğu söylenir. Enerjisi yüksek yani. Dolayısıyla cinlerin de bu ateşle ilgili oldukları için bu kınaya olan ilgileri, alakaları oldukça yüksek. Fakat dediğim gibi kına korumayı da sağlıyor. Ama bunların kendi aralarındaki ben buna sahiplendim şeklindeki yorumlarını da meydana getiriyor. Biz ne yapacağız? Böyle bir şey olduğu zaman mutlaka kendimizi korumaya alacağız.
Selam dostlar. yirmi altı Nisan'da özel bir eğitimimiz var. RÜYALARIN RUHUNUN DİLİDİR. Hayatın sonsuz sınırsızın bir olanın rüyası. Rüya nedir? Çeşitleri. Zaman mekan koordinat belirleyerek rüya ile dalış yapma. Bilgi alma mümkün mü? Rüyaların sembol dili ve hayatı okuma. Rüya sembollerin detaylı incelenmesi, lucid rüyanın incelenmesi. Freud ve Carl Jung'un rüya yorumlarına bakış açıları, eş zamanlılık, rüyaların tasavvufi gerçekliği, Kur'an-ı Kerim'de rüya ve Yusuf Suresinin açılımı, gezegenlerin ay fazlarının ve astrolojik sembollerin rüyalarla bağı, neden rüya görürüz? Rüya ile şifalanma, rüya yogası, rüyada veya duru görüde tulpa yaratarak bilinçli rüya görme tekniği, beyin ruh bağı ve epifiz bezi nasıl okur yansıtır, N L P ve hipnoterapi nedir ve tekniği, zaman çizelgesi terapisi nedir, Eros ve Psyche'nin aşk hikayesinin size yansıması, kendi hikayeni yazma sanatı, stres, kaygı, depresyon, travma sonuçları, koruma yolları, rüyalarına yansıması, geçmiş gelecek şimdiden çıkış, anda olmanın sırrı, kuantumsal dolanıklık, öfke, unutkanlık, odaklanamama ve beyin ruh bağlantısı, uyku problemi, melatonin azalmasının sebebi, D M T bize ne yapıyor ve Merkaba, astral seyahat nedir, akış alma ve duru görü çalışmaları, kehanet ve kehanet merkezleri hakkında, telepati ve telekinezi nedir, rüya örnekleri ve yorumlama, simya sembolleri. Hepinizi bekliyorum.